Anne rahminde gelişen embriyoda tek hücreli bir canlı olarak hayata başlar ve bu hücre kendini kopyalayarak çoğalır. Bu durumda eğer özel bir düzenleme olmasaydı, doğacak bebeğin hücrelerinin de tıpatıp aynı olması ve sonuçta ortaya bir insan değil, şekilsiz bir et yığını çıkması gerekirdi. Ancak böyle bir şey olmaz. Çünkü hücreler başıboş değildir. Doğumdan birkaç hafta sonra kendilerine verilen gizli bir emirle birbirlerinden farklılaşmaya başlarlar. Şu anda bütün bilim adamları tarafından mucize olarak nitelendirilen bu değişime şahit oluyorsunuz. Şuursuz hücreler iç organları, iskeleti ve beyni inşa etmeye koyulmuşlardır. Bu iki küçük boşluğun içinde beyin hücreleri oluşmaya başlamıştır. Elektron mikroskobu ile çekilen izlediğiniz görüntü, beynin ilk oluşumunu gösterir. Beyin hücreleri burada hızla çoğalacak ve bu inşaat sonucunda bebek toplam on milyar beyin hücresine sahip olacaktır. Şu anda beyin hücrelerinin oluşumunu görüyorsunuz. Bu hücre topluluğuna her dakika yüz bin yeni hücre eklenir. Oluşan her yeni hücre nereye ait olduğunu ve hangi hücrelerle bağlantı yapması gerektiğini önceden bilirmişçesine hareket eder. Her hücre sonsuz ihtimal içinden kendisine ait yeri bulur. Bağlanması gereken hücreyle bağlanır. İnsan beyninde yüz trilyon bağlantı vardır. Hücrelerin bu trilyonlarca bağlantıyı doğru olarak yapabilmeleri için insan aklının çok üzerinde bir akıl göstermeleri gerekir. Oysa hücrelerin herhangi bir aklı yoktur. Sadece beyin hücreleri değil, embriyonun içinde bölünerek çoğalan hücrelerin her biri ilk oluştukları yerden bulunmaları gereken noktaya doğru göç eder ve her biri kendisi için planlanmış yeri bulur. Burada hangi hücrelerle bağlantı kurması gerekiyorsa o hücrelerle bağlantı kurar. Peki hiçbir bilinci olmayan bu hücrelere bu akılcı planı izlettiren kimdir? Profesör Doktor Cevat Babuna bu soruya şöyle cevap vermektedir.
Aynı olan bütün bu hücreler nasıl oluyor da birdenbire bir yerden bir emir almış gibi hepsi ayrı ayrı yerlere göç ederek ayrı ayrı organların oluşmasını sağlamaya çalışırlar. Bu açıkça gösteriyor ki bu aynı olan hücreler, ne yapacaklarını bilmeyen hücreler, bütün genetiği, D N A'ları aynı olan hücreler bir yerden bir emir alarak bazıları beyni, bazıları kalbi, bazıları ise diğer organları teşkil ederler.
Anne rahmindeki inşaat aralıksız devam etmektedir. Değişim geçiren hücrelerden bazıları da birden kasılmaya ve gevşemeye başlar. Ardından bu hücrelerin yüz binlercesi bir araya gelir ve kalbi oluştururlar. Bu kalp bir ömür boyu atmaya devam edecektir. Birazdan çok büyük bir mucizeye şahit olacağız. Birbirlerinden bağımsız bir şekilde duran bu hücreler aslında damar hücreleridir. Sonra birden bu hücreler birbirlerine tutunmaya ve kendi aralarında bağlantılar kurmaya başlarlar ve hücreler damarları oluştururlar. Bu muhteşem görüntüyü bir kez daha izleyelim. Acaba bu hücreler bir damar oluşturmaları gerektiğini ve bunu nasıl yapacaklarını nereden öğrenmişlerdir? Bu, bilim dünyasının cevabını bulamadığı sorulardandır. Sonuçta damar hücreleri mükemmel bir boru sistemi yaparlar, üzerinde hiçbir çatlak ya da delik olmaz. Damarların iç yüzeyi adeta usta ellerle yapılmış gibi pürüzsüzdür. Bu mükemmel damar sistemi bir süre sonra bebeğin vücudunun her noktasına kan taşımaya başlayacaktır. Damar ağının toplam uzunluğu kırk bin kilometreden fazladır. Bu mesafe dünyanın çevresinin toplam uzunluğu kadardır. Anne karnındaki gelişme durmaksızın devam eder. Beşinci haftada embriyonun kolları ve bacakları görülebilir hale gelmiştir. Bu çıkıntı bir süre sonra kol olacaktır. Bazı hücrelerde elleri yapmaya başlarlar.
Ancak bu hücrelerin bir kısmı bir süre sonra çok şaşırtıcı bir şey yapar. Binlerce hücre topluca intihar eder. Acaba hücreler niçin kendilerini öldürmektedir? Bu ölümler çok önemli bir amaca hizmet etmektedir. Belirli bir hat üzerinde ölen hücrelerin ölü bedenleri parmakların oluşumu için gereklidir. Diğer hücreler ölü hücreleri yerler ve bu bölgelerde boşluklar oluşur. Bu boşluklar parmak arası boşluklardır. Peki binlerce hücre niçin böyle bir fedakarlıkta bulunur? Nasıl olur da bir hücre doğacak bebek ileride parmaklara sahip olsun diye kendini öldürür? Ölümünün böyle bir amaca hizmet ettiğini hücre nereden bilir? Tüm bunlar insanı oluşturan bütün hücrelerin Allah tarafından yönetildiğini bir kez daha göstermektedir. Bu arada bazı hücrelerde bacakları yapmaya başlamışlardır. Hücreler embriyonun dış dünyada yürümeye ihtiyacı olacağını bilemezler. Ancak yine de embriyo için bacaklar ve ayaklar yaparlar. Şu anda dört haftalık bir insanın yüzüne bakıyorsunuz. Bu aşamada embriyonun başının her iki tarafında birer oyuk oluşur. İnanması güçtür ama bu oyukların içine gözler inşa edilecektir. Altıncı haftada gözler oluşmaya başlar. Hücreler aylar boyunca akıl almaz bir plan içinde hareket eder ve gözün farklı bölümlerini teker teker oluştururlar. Bazı hücreler korneayı, bazı hücreler göz bebeğini, bazı hücreler de merceği yaparlar. Her hücre yapması gereken bölümün bitiş sınırına geldiğinde durur ve kırk ayrı tabakadan oluşan göz kusursuzca inşa edilir. Böylece dünyanın en mükemmel kamerası olarak kabul edilen göz anne karnında yoktan var edilir. Doğacak insanın gözünü açtığında renkli bir dünya ile karşılaşacağı hesap edilmiş ve bu dünyaya uygun bir göz yaratılmıştır.
Doğacak insanın duyacağı sesler ve dinleyeceği müzikler de hesap edilmiştir. Bu sesleri dinleyecek kulaklar da anne karnında inşa edilir. Hücreler yeryüzünün en kaliteli ses algılama cihazını oluştururlar. Bu görüntüler işitmenin ve görmenin Allah'ın insana bahşettiği büyük nimetler olduğunu bize bir daha hatırlatmaktadır. Nitekim Allah Kur'an'da şöyle buyurur. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmezken çıkardı ve umulur ki şükredersiniz diye işitme, görme ve gönüller verdi. Embriyonun anne rahmindeki gelişimi hakkında şimdiye kadar anlattığımız tüm bilgiler son otuz kırk yılın bilimsel araştırmalarıyla ortaya çıktı. Ve bu yeni bilgiler Kur'an-ı Kerim'in yeni mucizelerinin de anlaşılmasını sağladı. Çok yakın bir zamana kadar kemiklerle kasların birlikte ortaya çıkarak geliştikleri sanılıyordu. Ancak yapılan son araştırmalar insanların hiç farkında olmadıkları bir gerçeği ortaya çıkardı. Embriyoda önce bir kemik dokusu oluşmakta ve sonra kemiklerin etrafında bir kas dokusu meydana gelmekteydi. İlginç olan, bilimin yeni keşfettiği bu gerçeğin Kur'an'da bin dört yüz sene önce bildirilmiş olmasıdır. Sonra o su damlasını bir alak olarak yarattık. Ardından o alağı bir çiğnem et parçası olarak yarattık. Daha sonra o çiğnem et parçasını kemik olarak yarattık. Böylece kemiklere de et giydirdik. Sonra bir başka yaratışla onu inşa ettik. Yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir. Öte yandan doğum hakkında yapılan bilimsel araştırmalar, anne karnındaki bebeğin toplam üç aşama geçirdiğini göstermiştir. Embriyoloji hakkında temel başvuru kitaplarından biri olan Basic Human Embryology adlı kaynakta bu gerçek şöyle ifade edilmektedir.
Rahimdeki hayat üç evreden oluşur. Preembriyonik ilk iki buçuk hafta, embriyonik sekizinci haftanın sonuna kadar ve fetal sekizinci haftadan doğuma kadar. Uzun yıllar süren araştırmalar neticesinde günümüz teknolojisiyle ulaşabildiğimiz bu bilgi de yine bundan bin dört yüz yıl önce Kur'an'da haber verilmiştir. Anne karnındaki üç farklı evre bir ayette şöyle bildirilmektedir. Sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde bir yaratılıştan sonra bir başka yaratılışa dönüştürüp yaratmaktadır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Mülk O'nundur, ondan başka ilah yoktur. Buna rağmen nasıl çevriliyorsunuz? Ekranda gördüğünüz aygıt dünyanın en ileri teknolojisine sahip tıbbi cihazlardan biridir. Bu, yoğun bakım altına alınan hastalara bağlanan yaşam destek ünitesidir. Ancak bu oda dolusu teknoloji bir başka üstün cihazla karşılaştırıldığında son derece yetersiz kalmaktadır. Bu üstün cihaz, anne karnındaki embriyoyu çepeçevre saran ve ihtiyaçlarını karşılayan plasentadır. Plasenta, bir böbrek diyaliz ünitesi, kalp akciğer makinesi ve yapay bir karaciğer gibidir. Bütün bu sayılan görevleri aynı anda yürütür. Bebeğin ve annenin birlikte yaşamasını sağlayan harika bir tasarımdır. Plasentayı oluşturan hücreler, annenin karnında bulunan milyonlarca molekül içinden bebeğin ihtiyacı olan besin moleküllerini tanır ve bunları bebeğe ulaştırır. Plasentanın bir başka görevi embriyoyu korumaktır. Anne vücudundaki savunma hücreleri büyümekte olan embriyoya saldırmak için rahme doğru akın ederler. Ancak plasentanın en dış tabakasında bulunan hücreler, annenin kan damarlarıyla embriyo arasında bir tür filtre oluştururlar. Besinlerin geçişine izin verirken, savunma sistemi hücrelerinin geçmelerini engellerler.
Gelişmekte olan bir bebeğin ihtiyaçlarını düşünmek ve karşılamak görevi plasentaya değil bir insana verilmiş olsaydı, bu embriyo birkaç dakika içinde ölürdü. Çünkü insanoğlunun sahip olduğu hiçbir teknoloji embriyonun değişen ihtiyaçlarını hesaplayamaz ve bu ihtiyaçları karşılayamaz. Bu işlemi yapabilen yegane makine plasentadır. Plasenta denen et parçasının bu denli üstün bir teknolojiye sahip olması, Allah'ın yaratışındaki kusursuzluğu bize bir kez daha göstermektedir. Bu kordon da bebek ve anne bedeni arasındaki bağlantıyı sağlar. Doğum sonrasında kesilen ve atılan bu kordon dokuz ay boyunca hayati bir görevi olan gerçek bir mühendislik harikasıdır. Bu kordonun içinden üç ayrı hat geçer. Bu hatlardan biri embriyoya besin ve oksijen taşır. Bu sayede embriyo sıvı dolu bir ortamda yaşadığı ve ciğerleri suyla dolu olduğu halde boğulmaz, sindirim sistemi henüz inşa edilmediği ve yemek yemediği halde açlıktan ölmez. Bu iki temel ihtiyacı embriyoya karnından verilir. Diğer iki hatsa embriyonun ürettiği karbondioksit ve besin atıklarını vücudundan uzaklaştırır. Tüm bu sistemlerden ne annenin ne de karnında büyümekte olan embriyonun haberi yoktur. Ancak her birini kusursuzca yaratmış olan Allah, embriyonun yaşamı için tüm tedbirleri de yaratmaktadır. Aylar geçtikçe anne karnındaki bebek de şekillenir ve büyür. Dış dünyaya adım atmak için hazır hale gelir. Artık sıra son aşamaya, yani doğuma gelmiştir. Ancak anne karnındaki bebeği bekleyen çok önemli bir tehlike vardır. Bebek, anne rahminden ve annesinin leğen kemiklerinin arasından geçerek doğacaktır. Bu bebek için büyük bir tehlikedir. Çünkü doğum sırasında bebeğin kafası bu dar bölgelerde sıkışacak ve kafatası üzerinde bir basınç oluşacaktır.
Ancak bebeğin sağlığını korumak için çok özel bir tedbir daha alınmıştır. Yeni doğan bir bebeğin kafatası kemikleri yumuşaktır. Ayrıca kafatasını oluşturan kemikler yetişkin bir insanın aksine birbirlerine kaynamamış haldedir. Bu sayede doğum sırasında kemikler bir miktar esner. Kemikler arasındaki boşluklar bu esneme sırasında kafatasının tahrip olmasını engeller. Bu sayede bebek kafatası ve beyni zarar görmeden sağlıklı bir şekilde doğar. İlerleyen aylarda kafatası sertleşecek ve bebek sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürecektir. Bu film boyunca anlatılan olaylar dünya üzerindeki tüm insanların başından geçmiştir. Tüm insanlar basit bir sperm hücresi olarak anne rahmine atılmış, buradaki özel yaratılmış şartlar sayesinde yumurtayla birleşmiş, ardından tek bir hücre olarak hayata başlamıştır. Kendi varlıklarından en ufak bir haberleri bile yokken Allah onların bedenlerini şekillendirmiş, onları tek bir hücreden düzgün birer insan olarak yaratmıştır. Bu gerçeği düşünmek, dünya üzerindeki her insanın görevidir.